Herhalde yeter size.
Bu yeterli herhalde bir iş için. Allah sende kalsın. Yani siz başlayın ben kısaca anlatırım hastayı. Kendini iyi hissediyor musun? Var mı herhangi bir şikayetin? Şikayetin yok.
Yemek yedin mi?
Gelen yemek. Tam 66 yaşına mı girdin? 65, 66, 65.
Ne su?
Benim ellerim soğuk biraz.
Allah Allah.
Pipet getireyim mi? Hayır, ağzım kanamasın.
Hasta bize aslında 2 ay önce kuyruk sokumundan kaynaklı bir kanser tanısıyla başvurdu. Tabii bu kanser sadece kuyruk sokumundan kalmayıp iliak kanat dediğimiz hastanın leğen kemiklerini, idrar torbasını, tüm kalça kaslarının tamamını ve bağırsaklarında bir kısmını tutmuş hale geldi. Ayağı besleyen önemli arterleri de tamamıyla içine almıştı. Ama hastanın bu şanssız durumuna rağmen şanslı olduğu kısmı bu kanser sadece bu bölgede sınırlı olup özellikle bizim için tedaviyi planlarken en önemli olan akciğere herhangi bir yayılımı yoktu. Başka bir organ metastazı da yoktu, yayılımı yoktu. Biz de hasta aslında birçok büyük merkezde, birçok büyük ilde hem özel hem özel ve kamu hastanelerine başvurmuş ama yapılabilecek tedavi olarak kitlenin büyüklüğünden dolayı, sarmış olduğu organlardan dolayı inop dediğimiz, yani herhangi bir cerrahi tedavi yapılamaz tanısı koymuş hastaya. En son gittiği merkez tarafından bize hasta bir yönlendirildi, bir fikir alınması amacıyla. Biz de bu hasta bize geldikten sonra gerekli tetkiklerini, görüntülemelerini tekrar yaptık. Hastayı ortopedik onkoloji konseyimizde multidisipliner olarak tekrar bir değerlendirdik yeni grafileriyle. Hastamızın uzak organ yayılımı olmadığı için acaba biz bu hastayı nasıl tedavi edip bu kanserden kurtarırız diye açıkçası çok kafa yorduk. Sonra hastaya bütün dünyada da aslında çok nadir yapılmış olan, çok az sayıdaki ameliyatlardan biri olan hemikorpektomi dediğimiz belden aşağısını tamamıyla kesip tümörlü organlarla beraber tümörü ayırma ameliyatını yapmaya karar verdik. Tabii bu ameliyat zor, zor bir ameliyat. Hasta içinde gerçekten cerrahi sırasında Yaşamına mal olabilecek bir ameliyat. Bunların hepsini aileyle, hastayla defaten konuştuk. Ameliyat sırası, ameliyat süreci yaklaşık 13 saat sürdü. Hastamız ameliyata girmeden önce 55 kiloydu. Kitle ile beraber, tümörle beraber hastanın belden aşağısını kestiğimizde yaklaşık 25 kilogramlık bir vücut uzvunu kaybetmiş oldu. Geriye hastanın 30 kilogramlık bir vücudu kaldı. Yani %45'ini almış olduk. Postop dönemde, yani cerrahi sonraki süreçte açıkçası yine yoğun bakımda 40 günlük bir yoğun bakım süreci oldu. Bu süreci anestezinin gerçekten çok iyi hasta takibi, çok iyi yönetmesiyle çok iyi bir şekilde atlattı hastamız. Şimdi yaklaşık 45 gün oldu hastamız ameliyat edeli. Servisimizde, ortopedi servisimizde takip ediyoruz. Şimdi bu ameliyat açıkçası bazı kanserlerde, seçilmiş vakalarda tutulum yerine bağlı olarak eğer ümidini kaybetmiş, inop dediğimiz hastalarda ya da cerrahi yapılamaz denilen hastalarda küçük de olsa bir ümit olabilir hastaya. Bu büyük ameliyatla onlara küçük de olsa bir ümit verebiliriz diye düşünüyoruz.
Peki hocam, sormak istediğim bir şey var mı? Hocamız her şeyi anlattı. Şu anki yaşamı nasıl ilerletecek peki? Onu soralım.
Hastamızın şimdi yaşamını nasıl ilerletecek? Bu hasta bize geldiği zaman zaten yürüyebilen bir hasta değildi. Yine sedye ile getirilmişti. Çok şiddetli ağrıları vardı. Bu ameliyatı olmasa da hasta açıkçası belki birkaç ay gider ya da gidemez. Yani hayatını kaybetmek zorunda kalacaktı bu hastalıktan dolayı. Şimdi zaten yürüyemeyen bir hastaydı. Ona açıkçası yük olan uzvunu belden aşağısını omurgadan itibaren keserek sağlam vücuttan ayırmış olduk bu kanserli dokuyu. Şimdi hastanın kolostomi dediğimiz yine bağırsak için torbası var. Ürostomi dediğimiz idrar için yine bir torbası var. Bununla beraber üst ekstremitesinde kollarını rahatlıkla kullanabiliyor. Yaşamını idame ettirebilecek, kendi başına bile idame ettirebilecek düzeyde gelecek hastamız.
Tabii bizler klinik olarak belki Türkiye'de de bu konuda tecrübe edilmiş merkezlerimiz yoktu. Bizim de kendi tecrübelerimiz yoktu. Öncelikle dünyada bu gibi literatürde neler yapılmış biz bir literatür taraması yaptık. Ve bu ekipte, cerrahi ekipte birçok klinik ameliyata girecekti. Onlarla saatler süren bir konsey yaptık. Ameliyat sırasında nelerle karşılaşabileceğimizi belirledik. Ve bu konuda da gerçekten ileri düzey monitorizasyonlarımızı kullandık. Hasta ve hasta yakınlarına da ameliyat sürecinde yaşayacağınız problemler anlatıldı. Ben burada şuna özellikle vurgulamak istiyorum. Hastanın yaşam isteği, arzusunun çok yüksek olması ve aile desteğinin buna çok katılmış olması belki bizi motive etti. Bu konuda ben hem kendisine hem ailesine çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ameliyat süresinde bazı sıkıntılar yaşadık ama bunları aşabildik. Daha sonra yoğun bakım süreci vardı. Yoğun bakım sürecinde gerçekten yoğun bakım ekibimiz, hekimlerimiz, hemşire arkadaşlarımızın hepsi inanılmaz bir insan gücü emek sarf ettiler. Hastayla özdeşleştiler, hastayı kendine kabul ettiler böyle. Sonuçta yaklaşık 40 gün süren bir süreç sonucunda hastamız şu anda serviste. Belki biz hastamızdan daha mutluyuz, onu çok net ifade edebilirim.
2022 yılında ağrılarıyla başladı bu süreç. Başta hafif bir şey olduğunu düşünüyorduk biz. Yani bel fıtığı gibi bir süreç olduğunu düşünüyorduk.
Fakat durum bir tık daha bizim tahmin ettiğimiz gibi çıkmadı açıkçası. Önce Balıkesir Üniversite Hastanelerine gittik, şehir hastanesine gittik, özel hastanelere gittik. Fakat ameliyat olma eşiğini geçmiş denildi ve ameliyat yapılamadı maalesef. Oradan İzmir'e sevk edildi. İzmir'de bir hekimle konuştuk, ameliyata karar verildi fakat ameliyat süreci, ameliyat sonrası çok riskliydi. Çok yüksek bir ölüm oranı vardı ve daha da kötü semptomlar, daha da kötü sonuçları olabilirdi. Babam bu yüzden korktu ve 2 yıl önce tedaviyi tamamen reddetti ve ne olacaksa olsun dedi açıkçası. Fakat bu süreç çok daha kötü oldu. Tamamen yürümesi bitti. Çok yoğun acılar çekiyordu ve artık hani yaşama tutunacak gücü kalmamıştı açıkçası. Biz de İstanbul, Kocaeli ve birçok ilçedeki birçok hastaneye gittik. Üniversite hastanesine, özel hastanelere, özel hekimlere. Fakat ameliyat olamaz şeklinde tabii bize belirtti. Biz de ne yapacağımızı bilemedik. En son Kocaeli'de bir hekim bize Fevzi Hoca'yı tavsiye etti ve buraya geldik. Aslında karanlık bir tünelin sonundaki ışık gibi oldu bize. Çünkü <laughs> ne yapacağımızı bilmiyorduk açıkçası.
İyiyim, fena değilim. Yani çok ağrılarım olmuyor. Bazen de oluyor, çok kötü oluyor. Onun için doktora müracaat etmişim zaten. Bana ağrı kesici yazsın diye. Şimdilik böyle. Kurtulduk. Evet, doğru. O da nasıl hayat süreceğim? Oğlumla birlikte hayat süreceğim. Oğlumla birlikte yaşayacağız. Tabii şu işler bittikten sonra. Hepsinin eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Nereden nereye geldim? Anladın mı? Şu anda ben malum aranızda olmayabilirdim. Ama şu anda aranızdayım. Tabii ki mutluyum. Nasıl? Röportajı iyi geçti mi?
İyi geçti. Ne yemek istiyorsun?
Bilmem.
Neydi?